Evet, Samsun Ayvacık ilçesindeyiz. Fındık bahçeleri aşağımızda ve Yeşilırmak kıvrıla kıvrıla gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde karşımızda. Fındık bahçeleri alabildiğince hem önümüzde hem karşı dağların eteklerinde ve üzerlerinde. Ee, bu güzel manzaranın eşliğinde fındıkların nasıl olduğunu, nasıl çotanak halinde olduğunu ve toplanmasına on beş yirmi gün kala ki son hallerini birlikte görelim. Evet, bu fındık ağacın değil, şuradan aralardan bir fındık ağacı seçelim. Birlikte bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şuralarda fındık ağaçları alabildiğine çok güzel fındık ağaçları var. Evet, ilerleyelim biz de. Bakın ne güzel. Yol boyunca böyle fındık ağaçları karşımızda. Böyle insana huzur veren, dinginlik veren bir hali var. Evet. Şurada bir fındık ağacına yanaşalım. Yol kenarındaki. Evet, bu fındık ağaçlarının çotanak halinde olan gruplaşmış bir fındık e, bütünü. bir, iki, üç, dört tane fındığı var bunun. Ve gayet büyük halde. Olgunlaştığı zaman bunlar biraz daha sararıyorlar. Şu anda içleri de şu şekilde görüyoruz. Bunlar biraz daha böyle sararıp da düşmeye yakın, ağacı silkelendiği zaman, toplanacağı zaman bu ağaçlar silkeleniyor. Ee, silkelenip yere düşüyor ve bu yamaçlardan toplayarak ilerleniyor her bir kısmı. Evet, bir tane taze yeşil fındığı hep birlikte bir bölelim. Evet, şu şekilde. Şu anda olgunlaşmaya yakın görüyoruz rengini de. İçini de çıkartabiliriz bir tanesinin. Evet. Ağzı birazcık yarılmıştı zaten. Evet, taze fındık. Kabuğu da soyuluyor. Dışında zarı var. Evet. Şu şekilde gayet güzel. Çok güzel fındık. Evet, şöyle biraz yürüdüğümüz zaman e, yamaçlarına bakabiliriz fındığın. Nasıl toplanabileceğine dair bir e, bilgimiz olsun. Evet, böyle döküldükten sonra burası biraz tırpanlanmış. Altlarındaki otları alınmış yani. Bu otların alınması toplanmasını kolaylaştırıyor. Evet, bu şekilde araya doğru girebiliriz.
Evet, ağaçlardan döküldüğü zaman bu şekilde yamaçtan böyle toplaya toplaya çuvalın içerisine fındıklar toplanarak ilerleniyor. Tabi biraz bu şu anda biraz yine temiz hali. Otlar olursa ya da fındıkların ışkın deniliyor. Ee, bir önceki videolarım, önceki videolarımızda var. Işkınlar e, temizlenmezse toplanması zor oluyor. Bir de ağacın gelişmesi sıkıntı, sıkıntılı oluyor. Bu şekilde ana dallar bırakılıyor ve her defasında yeni sürgünler vermeye çok elverişli fındık ağaçları. Evet, yukarıya doğru şimdi tekrar devam edebiliriz. Evet, burada da bir yılan öldürmüştük. Onun görüntüsü. Maalesef yani bu yılanları e, öldürmemiz gerekiyor. Çünkü toplarken sıkıntı yaşayabiliyoruz. Evet, bayağı uzun da diyebileceğimiz uzun da diyebileceğimiz bir yılan. Ee, iyi ki gördük. Yoksa fındıkları toplarken direkt yaprakların altından elimize gelip bize zarar verebiliyorlar. Bu da bu şekilde bu senenin hasatı olmuş oldu maalesef. Evet, fındık bahçelerinin bu kısımda ucu bucağı yok. Zaten oldukça tepelerdeyiz. Hani manzara da zaten gördüğünüz gibi gayet yüksek olduğumuzu gösteriyor. Evet, fındık bahçelerinden bugünlük anlatacağımız bu kadar. Teşekkür ederim.